Canlar selamlar, ben Cem. Bugün Karayip Korsanları Dünyanın Sonu oyununu oynuyorum. Ee, internet kafelerin vazgeçilmesi zamanında ben de çok küçükken oynamıştım. Oradan aklımda kalmıştı. Steam'de vardı, alayım bir oynayayım dedim. Size de göstereyim dedim. Ee, şimdiden video beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir oyun iş yapalım. Ee, şimdi sesini biraz kısabiliriz, evet. Şöyle olsun. Ha. Tamam. Hikaye modu. Ne, yeni hikaye başlayalım bakalım. Karayip Korsanları.
<laughs> You would sleep through your own hanging, Jack.
I just assumed they'd wake me.
There's only one hour before daylight, Jack. One hour to escape the hangman's noose.
Gün ışığının bir saat kalmış.
Escape. My favorite two-syllable word. You have a plan?
Always. Just follow my lead, eh?
Ha, kılıç verdi bize. Nasıl hareket ediyoruz? Bu yön tuşlarıyla hareket ediyoruz. Neyle vuruyoruz? Bir dakika. Şu an oyunu öğrenmeye çalışıyorum. C ile tutuyor. X, X, Z küçük, X de büyük saldırı. Herhalde oyunu öğretecek bize. Bu böyle olmaz. Değil mi? Soru işareti ne lan? Atanmamış mı tuşlar? Yapacak bir şey yok. Tuşları burada atayamayız şimdi. Onun yerine öğreneceğiz. Hadi gidelim bakalım. Jack Sparrow. Şunu mu patlatıyoruz? Ne yapacağız onu? Enter. Oo, bunlar geldi lan. Tamam tamam.
Are you crazy to think you can battle me?
Ben biraz deliyim, gel. Tamam dur dur hallederiz.
I like hurting the new...
Öldü o.
I'm your target, mate. See me?
Bu da öldü. <laughs>
Very nice footwork. God bless you.
Çıkın. Kaç kaç. Şu an bir gemideyiz ve değil mi? Tutacağız. Herkes tutsak kurtarıyoruz milleti böyle. Ha?
Help me.
Nereye gidiyoruz lan? Shift, blok. Güzel.
Spare key to loan me?
Peki zıplama var mı?
I'm going mad.
Ne yapacağız lan? Lan ne yapacağız? Ha, buraya giriyormuş. Okey. Hoppa. Sizi de kurtarayım mı? Dur. Nasıl kurtarıyoruz? Dur. Hiçbir şey yapmıyor şu an. Ha.
Hi, some of these.
Ha, konuşuyoruz. Kendi yapıyormuş zaten. Okey. Yavaş yavaş öğreniyoruz oyunu.
Thanks, mate.
Ne kadar güzel oyun. Vur lan şuna. Hoppa. Of, lavın içine düştü be.
Give up, foolish one. Behave here, or I will hurt you many times.
Were you always this slow? Or have you suffered some injury too horrible to mention?
Az, az canı kaldı. Gittin.
You'll remember this as the day that you were defeated by Captain Jack Sparrow.
Thanks, mate.
Bu kaldı salak. Kalanı satayım. <laughs> Salaksın oğlum. Dediğim gibi canlar, Steam'de var.
We don't torture here.
Zamanda internet kafede deli gibi oynuyordum.
Hope you enjoyed that, mate.
Aklıma geldi bir indireyim dedim. Steam'de satın alıp indireyim dedim. Sizlere de göstereyim dedim. Ateş mi ediyoruz? Uf. Aç aç aç. Şunların durumu daha vahim. Bunlar nasıl çıkacak oradan ya? Burası gemi değil mi lan? Ben gemi diye biliyorum. Kaledeymiş. Peki. Hı, kapandı.
Don't bother
Oo.
You behave here or I will hurt you many times.
yelling for mercy.
Things are just not
Oho, üçünü de aldım.
Soon I cut you into food.
looking good for you.
Gel gel. Gel.
Gel. Geber.
You are a disappointment. A big disappointment.
Fırlatmalık bıçaklar falan alıyoruz, bir şeyler alıyoruz. Onları nasıl daha fırlatıyoruz bilmiyorum ha. Ne? Bak C Space'li kullandık. Bakıyorum şu an tuşları öğrenmeye çalışıyorum ya. Tab. Envanter bu. Bu şekilde. Tamam da nasıl kullanıyoruz? Bana, bana onlar lazım kanka. Ulan nasıl kullanıyoruz? Space'te kullanıyoruz anladık da değiştiremiyor muyuz yani onu? Aha fırlattım bıçağı. Bir tanesi gitti anasını satayım.
I'm going mad in here. Free me.
Ve bıçaklar gitti. Oğlum neyle değiştirdik lan? Az önce bir şeyle değiştirdik bak bulamıyoruz şimdi ha. Numpad biri deniyorum ben. Şu an kayıt programı onda olduğu için onu deniyorum canlar. Ama o değilmiş. Geçtik. Şu an bir ton şey harcadık. Nasıl değiştiriliyor hala bulamadık yani. Neyse abi geç ya, lanet olsun ya. <laughs>
You stop, or else I do bad things to you.
Ya başlayacağım faillemesini ya, dur. Tuş göstermiyor. Oyunda sembol gösteriyor. Ne yapayım abi sembolü? Sen tuş gö- göstereceksin bana. Meşhur müzik de çalıyor da.
Enemies like you make this all too easy.
Öleceğim bu arada ha. Kendi adamını öldürdü ha. Hohoho. Hoppa. Hop kendi arkadaşını.
You don't have your heart in it, eh, mate?
They set him up, I knock him down. Tis always the way.
Şu tuş değiştirme bir türlü bulamadık be. İndirdik köprüyü.
Be careful, mate.
Bizim için tek Jack Sparrow vardır. O da Johnny Depp'tir.
Cheers, me hearty.
Gerisi yalan. Johnny Depp adamdır. Hmm. Geldi.
How dare you think you can fight me?
Senin gibi kaç tanesini yedim mi? Ho ho ho. Ölmedim mi lan? Ben öyle sersemlenirken <laughs> İşte bu. <laughs> Lan kullan. Ha, D tuşuyla geçiyormuş ha. D tuşu, D tuşu. Bildiğimiz D tuşu. Bildiğimiz D tuşu. Heh.
I have my good eye on you. You better be careful.
Ho ho ho.
Fortune favors the brave, mate.
<clears throat> Boom.
Or you'll taste this blade.
Ho ho ho.
Perhaps I've just gotten too good.
Oğlum yemek niye yedin lan? Neyse. Aha. Adadan kurtulduk.
Company, Jack. Lots of company.
Keep this close, Jack. Here's what you've got to do now. Savvy? You have to find the elusive gypsy Tia Dalma. She's in Port Royal somewhere. She can help you rally the pirate brethren, Jack, and that's the only thing as might save our skins.
Ya tamam geç geç.
Normally I would oblige. However, regrettably and lamentably, there's not a sail in sight.
<laughs> O kaldı, onu yiyecekler orada, yazık oldu. <laughs> Ya bir gemiye çıktık. Kimin gemisi ama bilmiyoruz.
Bootstrap Bill Turner on the Black Pearl.
For old time's sake, I be here to warn you. Davy Jones is on his way. He demands his due. Get yourself off these waters, Jack. Your soul for the pearl, Jack.
Davy Jones mu geliyor?
That was the deal you made. What you owe him. So run, Jack. Run, get to land.
Topside! Everyone, make sail!
<laughs> Eski günlerim ne güzel yad oldu ya. Sene iki bin sekiz iki bin dokuz falan o zamanlar. Şimdi Will Turner olarak oynuyoruz. Jack'ı yakıyorlar burada.
Good to see you, mate. Pray tell, what brought you here?
<laughs> Canlı canlı yiyecekler abi.
Looking for you, and now saving you, apparently.
Did you bring a bucket of water?
Oğlum öyle bir adam bırakılır ya. İçsene. Öyle adam bırakılır ya. Oo bunlar fena. Oo fena can götürüyorlar ha. Bunlar bir adaya geldik. Bu adanın yerlileri fena kapışıyorlar ha. Gel.
Proper swordsmanship confuse you?
O fena lan bu yerliler. Hı.
I rather enjoyed that.
Esirleri salıyoruz. Yamyamlar anasını. Gelmese yiyecekler daha bunları.
Oh, so good to see you.
Jack de orada, Jack de karşıda kapışıyor. Lan şşş. Gel gel. Gel gel. Oğlum ne blokçu çıktı lan. Geber git.
I did dispatch you rather quickly, didn't I?
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Yuvalarından çıkıyorlar. Anasını satayım. Abo. Hoppa.
You never had a chance to defeat me.
<laughs> Altınları alın. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama şehir, şehre gidip bir şeyler alma olayı vardı galiba. Şunları alak da. Müzikler de güzel lan. Ama telif yiyeceğiz gibi. Neyse inşallah yemeyiz diyelim. Destekte yapacak bir şey yok. Allah. Son anda atladı ha. Hadi Will. Hadi Will. Burada bir şeyler var mı? Easter egg gibi. Ha, oturuyordu lan burada. Adam ne güzel. Geber.
You really should practice more.
Esirleri kurtaralım. Kaç.
I can't believe it! I'm saved! Now,
Tamam git kaç kaç. Kendini kurtar hadi. Yürü. Şimdi yukarıya doğru merdiven var. O ne için bilmiyorum. Bir ona bakalım. Bu ne için oğlum? Neyse çıkalım.
in Ngosawe.
<laughs> İkimiz de boşa salladık. Geber git.
You didn't really expect to beat me, did you?
Lan oğlum adamı kurtaracaktık. Niye atladın? Adamı kurtaracaktın. Niye atladın oğlum?
Looks like you'll need some help on this one, mate. She might be more woman than you can handle. If you olay her into the pot, I'll throw a coconut on her head.
Eyvah. Bu karı kim lan? Sağlam bir şeye benziyor. Oğlum bana mısın demiyor lan. Nereye sıktın oğlum ya? Aa vurdum. İyi kaçtı. Kaçtı.
Kaç canı var onu da göremiyoruz ki. Yok. Fena canımı götürüyor. Öleceksin lan. Ho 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 ho. Nasıl yaptım lan o?
You don't like that, do you?
Kaçtı gitti lan. Shift'le vurmuyorsun lan. Cem kendine gel.
A bit of proper training, and you might just be a challenge.
Geldi yine. Yine geldi. Yine buraya oturtacağız galiba anlaşılan. Ha oturttum vallahi yine.
Just a few more times, mate.
Bu şekilde, yoksa ölmüyor karı. Lan geber. Yürü lan. Yürü.
Pirate.
Gel. Haba işte bu. Ha. İşte bu. <laughs>
Quick, over this bridge.
Ne yapacağız lan? Sıkıştık. Kapış. Ne oluyor lan? Ha, tuşlara basacaktık da basamadık herhalde. Bilmiyorum.
Quick, over this bridge.
Rastgele basayım da tuşlara. Ne olacak bilmiyorum ya. Abi ünlem çıkıyor. Bilmiyorum ne yapacağımı.
Quick, over this bridge.
Bak işte. Bak başladık gene ya. Dur bakalım bir.
Quick, over this bridge.
Enter enter bir şeye basıyoruz artık. Ha vallahi bastım. Hepsine basıyoruz aynı anda vallahi. Ne tuşları olduğunu bilmediğim için.
Quick, over this bridge.
Tamam, buradaki tuşlarla işimiz bitiyor. Hepsine basıyorum anasını. Hangisi denk gelirse.
Quick, over this bridge.
Abi o tuşu bilmiyorum ya. Yapma bana bunu ya.
Quick, over this bridge.
Abi saçma sapan tuşlar ya. Aşırı saçma tuşlar yani. Aşırı söylemiyor da yani. Söylesi amenna. Söylemiyor da.
Quick, over this bridge.
Bak seni şimdi var ya ben. Bin kere aynı yeri tekrarladık ya.
Quick, over this bridge.
Simge gösterme bize oğlum ya. Bir dakika ben bunu bu sefer tuşları öğrendim. Sonunda YouTube'dan birisi sağ olsun. Enter. C X Z. Enter C X Z sırasıyla. Oh, saplandı. Ada bölümü de bitti. Şimdi ben mi savaşacağım? Tabii kim savaşacak? Ben savaşamanız. Ulan adadan kurtulduk, gene bırakmıyorlar peşimizi.
Here comes another.
Ok mok da atıyorlar ha. Oğlum biz nasıl düşmedik lan?
Quick, we have another uninvited guest. Bit of haste, please. This water is surprisingly cold.
Hı.
Ha, suya ettik, çok güzel.
You could at least make an effort.
Hoppa, onu da suya ettik.
This is embarrassing.
Suya ettik daha iyi. Koruma ile. Böyle şu tuşuyla koruma yaparken yön tuşlarını, işte hareket tuşlarını kullanınca düşmanı böyle uçurabiliyorsunuz.
I think I just lost a boot.
Hayret lan, bir düşmedik şunun üstünde.
You want to be hacking at those branches, mate.
This is almost too easy.
Oğlum öleceğiz buranın üstünde lan.
That's it, mate. Two left. Just one more and we'll be on our way. Uh, maybe setting us free wasn't such a good idea after all. It's about time these gents had a bath, don't you think?
İttik suya. Bunu da it. İt lan. Ha böyle işte. <laughs> Lan boğulacak lan, boğulacak.
Port Royal, post haste! The shortest time in the open sea, the better, eh?
Aye, aye, Jack.
Port Royal?
I will. We have a pressing and unyielding need to find Tia Dalma and rally the pirate lords.
Turner açıldı tabii lan. Hı, şehre mi geldik? Nereye geldik?
Port Royal's not the safest place for us, with Beckett having a price on our heads.
Desperate men will go to desperate lengths. Witness my desperate search for the Voodoo Queen, Tia Dalma.
<laughs> Burada düşmanlarımız varmış. Ona göre dikkatli olacakmışız. Neyse canlar, e, Karayip Korsanları'ndan bu kadar. Karayip Korsanları dünyanın sonundan bu kadar. Yani dediğim gibi çocukluğumu yaşadım. Güzel bir oyundu. E, bir anılarım depreşti. Çocukluğuma gittim. Duruma göre devam edebilirim. İzlenme beğeniye bağlı. E, şimdiden beğenirseniz, yorum atarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Duruma göre bir sonraki bölümde çekeriz artık. E, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.